Şu garip halimden bile. Cem Adrian sesi oldu bak. Şu garip halimden bile. Ne oldu, hiç yorulmadım. Şimdi bunu daha duygusal yapayım. Şu garip halimden bile. Diyafram sesi bak. Diyelim ki bunu türkü gırtlağı yaptım. Bak nasıl yoruluyor. Türkü gırtlağı söylemek çok zor bir sanat. Türk TSM'den daha zordur. Cazı söylemek nasıl zorsa blues caz yapmak. Çünkü tamam gırtlaktan hani böyle an şey mahart gırtlaktan ye hep gırtlak hançere. Şimdi Türk halk müziği, orada halk müziği onların. Halk müziği dikkat et, Afrika müziklerinin tesadüf real videoları çıkıyorsa karşısında hep bir hançere. Konuşmaları bile klok, lek, ak, kuk böyle konuşuyor ya Afrika farkındaysan.
Evet.
Hep bir gırtlak namesi, hep bir, bu örnek vereyim. Etnik müzik, Kürt halk müziğinde var mı? Bu hep gırtlak hançere. Var mı? Azeri'de ben seni özüne Hint gırtlağı, Hint. Ay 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 ay. Hep gırtlak. Türk halk müziği. Zahidem kurbanın olam. Bak ne oluyor? Hep Musa Eroğlu tarzı. Hep bir hançeri, hep bir... Ama bu bir süre sonra ne oluyor? Sahnede 30 tane şarkı söylesem hepsinde o Cengiz Özkanlardan tut. Hepsinde aslında diyafram bilirler. Kullanmasını da bilir ve şarkılar kullanır. Ama eğer hançeri kullanmadığı zaman operaya dönüyor. Otantik ses dediğimiz var ya, duydun mu otantik kelimeyi?
Hı hı.
Otantik kelimeni orijinal aslına uygun demek.
Hı
Anlatabildim mi? Orijinal aslına uygun. Gırtlak yapamaz. Yapamaz. Halk müziği duygusunu veremez.
hı.
Hançeri yaparak verecek onu. O bir türlü Cem Adrian'ın aramıza girmiş diyafram. Dağlar, dereler ya da neydi o? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım diyafram. Ona döner ses.
Hı
Abartıyorum ama abartarak anlatırım ben. Abartmadan anlatamam çünkü.
hı. Hı hı.
Bizimkiler ne anlatıyor? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Türkü.
Lütfen.
Ne oldu? İşte böyle söylediğin zaman ses hançeri, az önce senin çocuklara bağırdığın örnek gibi ses ne oluyor?
Yoruluyor.
Diyor.